Herkese merhaba. Ben şu an videonun editini bitirdim. Her şeyi bitirdim. Ne kadar harcadığımı da öğrendim. O yüzden videoyu şimdi bir saniye durdurun ve yorumlara tahmini ne kadar harcadığımı yazın. Şimdi videoya devam edelim. Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi ilk öyle video mu çekiyorsun?
Evet.
Yemekhane sırasındayız.
Kaleden öbür kaleye.
Günaydın. Şu an saat 12. Yemeğimizi yedik. Sınıf arkadaşlarım. Bir tane daha var. <laughs> Sinem de şu an içeride yemeğini bırakıyor. Şimdi derse gidiyoruz. Yemek nasıldı sizce?
Güzeldi. Bence pek iyi değil. Patates, sütlü patates hariç.
Evet, bence de. Ama 5 lira. Yani bugün şu an 5 lirayla gidiyoruz.
İstanbul Teknik Üniversitesi Ayazağa.
Okuldan çıktık. Okulda normalde bir şeyler çekecektim ama hiçbir şey çekmedim. Şimdi burada Can var. <laughs> Burada da Barış var. Burada da Eren var. Yemek yiyip sonra toplantıya gireceğiz. Çayımızı da içtik. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi kulüp toplantısına gidiyoruz.
Evet, girişim kulübünün
Girişimcilik kulübü.
Görev alacağız.
Girişimcilik kulübünün bir şeyi varmış.
Girişimcilik kulübün bir şey yok. Şeyde görev alacağız.
Girişim zirve.
<laughs> Bir şeyde görev alacağız.
Gidiyoruz. Hava çok soğuk.
Büyük ihtimal bu. Aynen. Viski var da sen yoksun bizim evde işte, o fark ediyor. Sen yok. Ne bu YouTuber tripleri?
Kulüp after'ı derken. Kusura bakma da yani.
Şimdi girişimci kulübünün after'ına geldik. Küçük evdeyiz. Küçük ev bilmiyorsanız eğer İTÜ'de İnşaat Fakültesi'nin üst katında olan bir yer.
Yerde çok eğleniyoruz.
Johnson Sims indirmeye çalışıyor. Bedava olduğunu söyledik. Bizimkiler hala maç izliyor. Hiçbir şey yapmıyorlar. Ben de burada duruyorum. Bu kadar. Hala bir şey harcamadım. Bugün sadece 15 lirayla devam ediyoruz.
Bayağı iyi. Victoria daha demin ne yaptı biliyor musun? Böyle parmağını şuraya takmış şeyler. Abi ben bunu bugün kullanırız diye getirdim de.
Akli dengesini
Çay after'ında kullanamıyoruz.
çay yaptırı çay yok ama. Öyle bir sıkıntı var yani şu an.
Çok muhafaza.
Ne?
Arkadaş olalım.
Böyle sıkıldı oğlum, eğlendirin kızı.
Nereden kabul ediyorum Johnson?
Victoria, ben de arkadaşlık isteyebilir misin?
Johnson isteğini nereden kabul ediyorum?
Peki oyundan mı attı, şeyden mi? Ne?
Aa, bunlar bana
Tamam.
Sen de atabiliyorsun
Evet,
arkadaşlık isteği mi göndermiş?
bunu.
evet.
Sen misin?
Hangisi?
Evet, başındaki o. Diğeri de hane işte.
Hane, aynen, diye de hane.
Aa, nasıl? Oha, sen etkilendim.
Babam bile daha iyi kullanıyor bilgisayarı.
Oğlum baban yazılımcı olabilir mi?
Geldi.
Oha! Şey, Facebook'u yeni keşfeden Benim babam da niye kullanıyor?
Hadi hadi oynayalım.
Benim babam kullanıyor.
Anlatır mısın? Lütfen olayı anlat takipçilerime.
Şimdi olayı anlatayım. Oha, yüzüm çok kızarmış, neyse. <laughs> Şimdi şöyle, Victoria ile Johnson Origin indirdiler. Origin'i indirmelerinin sebebi de Sims'i ücretsiz almak. Johnson Sims'in paralı olduğunu sanıyordu zaten. O ayrı mevzu. Şimdi Johnson dedi ki Victoria'ya seni arkadaş olarak ekleyebiliyormuşum. Victoria dedi nasıl? Yani nasıl ekleyeceğim? Sonrasında birbirlerine eklediler ve Victoria kabul edince Johnson birden dedi ki kabul ettin, arkadaşız artık dedi. İşte biz buna çok güldük.
Oğlum biz sabahtan beri çok eğleniyoruz bunlara.
Çünkü neden gülmeyelim woman?
Evet. Çok eğlendik.
Bize woman dediler.
Gene benim babam da niye kullanıyor? Babam beni geçen 3 kez arayıp şey sordu. Bilgisayarda bir
Arkadaşlar video çekiyorum diye mi bilmiyorum ama yine bu da bedavaya geldi. Normalde gelmez. <laughs> Şu an hani 15 lirayla gidiyorum.
Normalde gelmez diyor bu.
Normalde gelmez.
Normalde gelmez mi?
Sanki biz ısmarlamıyoruz.
Ayıp. Aynen. Vereceğiz. Ben şey yapayım.
Ismarlamıyorsunuz abi.
Ne?
Ben sana bir şey ısmarlamıyor muyum?
Bunun çaylarını paso biz alıyoruz.
Hayır.
Bana ne?
Ben yani ne yapacağım?
Ama hayır, bir şey almıyorsun.
3 lirayı isteyecek misin nakit?
Yok hayır.
Ne bu?
0 TL hala bedava.
Anne! YouTube'da daha güzel şeyler var. Ya ben az önce baktım. Burak Yılmaz telif atmasın.
Kaçak gelinler de.
Kulüp toplantısı bitti.
Arkadaşlar küçük evden çıktık.
Küçük ev, evet şimdi gidiyoruz.
Şimdi Met piyasaya gidiyoruz.
Sosyalleştik.
Met piyasa.
Birazdan MED'e gideceğiz.
After'da çok güzel çay içtik. Onu da söyleyeyim.
Met piyasa.
Küçük ev artık favori yerim. Adam tişörtümü ördü.
Küçük ev çok güzel. Arkadaşlar bu da 0 lira.
Vadiden gelene biniyorum ya.
<laughs> 0. Drinklere bindik. Nereye gidiyorduk?
Evet.
Big Slice miydi?
Big Slice'da bilardo.
Evet, ben ilk defa bilardo oynayacağım.
Ben Victoria'ya öğreteceğim.
Harry Potter.
Hayatımda ilk defa oynayacağım bu arada. Buradaki herkes galiba deneyimli, ben değilim ve şimdi bana öğretecekler.
7 tane eldiveni var.
Güzel bu arada ya.
Sürekli 5
Magnolia'yı çektin mi?
Çektim.
Ne kadarmış Magnolia?
Şu an ne kadarla gidiyoruz? 35 değil mi bu?
Aa, 50 ile gidiyorsun şu an. Yani
50 ile gidiyoruz şu an.
Aynen.
Ben 30 sandım onu.
Yanlışlıkla 50'ye çıktı.
ne yanlışlığı pardon da Magnolia çok güzel bence 35 lira yani hak ediyor.
Güzel zaten de 50'ye çıkmak hoş gelmedi şu an bana. Günü bu kadar ucuza kapatırken.
Sen biraz zengin yaşıyorsun o yüzden.
100, 135'e falan çıktım ben şu an, bir de market alışveriş.
Odaya şimdi girdim. Aslında ikinci gündeyiz ve ben dün gece 11.30 gibi bir alışveriş yaptım yatmadan önce. Hiçbir şeyim yoktu odada çünkü. Abur cubur aldım, <laughs> onları yedim. Ama şu yana ekleyeceğim. Alışverişim toplam 90 lira tuttu. Ne aldığımı göstereyim. İçim süt. İçim <laughs> yoğurt. Şu bir dolulardan aldım. Bir de Snickers dondurma almıştım. Kola almıştım ve bir tane cips almıştım gece. Oda arkadaşım olduğu için de çekemedim. Yani benim dün toplam harcamam 10 lira akşam yemeği. Bir de 90 lira da getir alışveriş oldu. 100 lira yani. Bugün de 50 lira. Bugün başka hiçbir şey almadım. Şimdi duşa gireceğim. Sonra bir şeyler atıştırırım. Açıkçası biraz yorgun hissediyorum bugün. Yatacağım, dinleneceğim. Şöyle çaylarım da var. Kendime çay da yapabilirim. Öyle. Yemekhaneden çıktık. Yine öğle yemeği yedik. Öğle yemeği 5 liraydı. Ama ben bir anda yemeye başladım. Yemeği çekmeyi unuttum. Ne vardı? Kuru fasulye vardı. Turşu vardı. Ben turşu almadım. Pilav, bulgur karışımı bir şey var. Tam bulgur da değil ama bulgur gibiydi.
Bulgur pilavı.
Ama böyle bulgur olmaz. Bu beyazdı.
Olur.
Bulgur dediğin turuncu olur.
Öyle oluyor.
Ben turuncu yerim bulguru. <laughs> Bir de yanında şey vardı. Ispanak kremalı çorba gibi bir şey. Ama çekmeyi unuttum. Yine 5 lirayla devam ediyoruz güne. Güne böyle devam ediyoruz. Bunlar da bedava.
Gibi yapalım.
Ben de ısırmadım. Yine bunlar da bedava.
Wow! 0 lira. Barış'tan çaldık.
Çalmadık.
Barış hep değişik şeyler getiriyor bize.
İkram.
Bu değişik değil ama yurt dışındanmış. O yüzden bu da güzeldi.
Tüm masrafım bubble tea.
Hanenin bağımlılığı bubble tea almak her gün. Bu da slime.
Sıfır şeker %50.
0 şeker 50. Şey.
Beğendin mi? Orta, ben bir daha yemesem de olur.
Güzel normal kıtır ekmeğe sürülmüş gibi.
Aynen bu arada. Şimdi sıra bunda.
Yalnız içi çok güzel.
Bunu da dızladık arkadaşlar. Bu da bedava.
Evet, bu da bedava. Kahve de bedava.
Açayım mı? Arkadaşlar bu kanalı Victoria Ceren'in gerçek yüzünü göstermek için. <laughs> Dur şimdi.
Tamam.
Bekle.
Bak flirtiyim şu an.
Sessiz olabilir miyiz?
Olabilir aslında.
Merhaba. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Ben Hane. YouTube kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün Victoria Ceren'in <laughs> gerçek yüzünü konuşacağım.
Hangi yüz?
Bizim üzerimizden yaptığı primlerle kazandığı takipçilerden artık çok sıkıldık. O yüzden bu kanalı açtım. Çünkü birincisi videolarda itü itü duruyor. Yetu anladık. Tek sen kazanmadın. Yani İTÜ'ye girdi kız 100K oldu. Okey. Yani videonun başlığına da Victoria Ceren'in gerçek yüzü koyma sebebim prim yapmak <laughs> değil. Tamamen videonun teması olması. Benim gibi düşünen diğer arkadaşlarımı da çağırdım bugün kanalıma. Eren buyurun. <laughs> Eren Bey buyurun. Siz ne demek istersiniz?
Haneye bir yanık kremi lazım. Victoria Ceren'i çok kıskanıyor. İddiaların hiçbiri doğru değil.
Ne? Ne? Arkadaşlar Victoria Ceren Eren'i satın almış. Gerçek dostum sanıyor. Barış. Diğer dostumu çağırıyorum. En yakın dostum. O benim dediklerime hak verecek bir insan.
Ayıp.
Konuyu biliyor musun?
Victoria Ceren'le barıştık.
Ne?
Bizden olmaz.
Ne?
Kolpacı hane.
<laughs> Ne? Başladın mı?
İTÜ hazırlık nasıl geçiyor? Victoria Ceren YouTube kanalında bugün. Para hileli, zengin Sims.
Hayır, kendi emeklerimle yaptım. Baba parası yemiyorum.
Para hileli, fakir Sims.
<laughs> Vizyonsuz ruhu fakir onun.
Yeni keşfetti daha. Victoria Ceren aldattı.
Akşam flirting.
Havuzumu gösterir misin? Buradan buraya yüzünce ölüyorsun.
Göstereyim.
<laughs> Bahçe havuz.
Zenginlik işte.
Oha! Evinden büyük havuzun
Görgüsüzlük bu.
Burada bir hayvanı var.
var.
Onu gösterelim.
Nerede? Hayvan değil o. Ha. <laughs> Ben yavrumu hayvan dedim.
Yemek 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 ye. Top gönder.
Çok sıçıyor ama bu ya.
Çünkü çok yediriyorsun.
Aa, burada bir şey vardı. Social vardı.
Social'ın gitmiş.
Sıfır olunca yok mu? Bu top kime benziyor bu sınıfta? Eren Salih. Sana bir laf attım.
Eren Salih bu arada.
Ne dedim?
Dedim ki şu top kime benziyor? Ay top nerede?
Sana benzediğini söyledi.
Top kime benziyor dedim.
Kırmızı oluşundan mı? Top oluşundan mı?
Kırmızı olsun.
Sen Karadenizli müteahhit hakkında nasıl konuşursun? Terbiyeni takın.
Eren bu arada.
Haddini bil.
Benim kadar zengin olamazsınız.
Arkadaşlar şuna bakın.
Ruhum zengin bir kere.
Harbiden yani benim ruhum da fakir galiba.
3 odalı evin var hala. 9 milyonum var. Bu nasıl bir cimrilik? Aa, otomatik ev alalım mı sana? Ben
Hepsini yaptım oğlum. Hepsini yaptım. TYT'yi de yaptım, AYT'yi de yaptım.
Yemek yemek.
Uçuşa geçiyor.
Şimdi analitik geometri çözenin elini öperim.
Kanka. Onu ben de çok duydum.
Çözülmüyor kanka.
Onu kimse çözemiyormuş ama.
Gümüşsuyu'na gidiyoruz. Gümüşsuyu'nda akşam yemeği yiyeceğiz. Sonra benim toplantım var yine. Öyle. Dur. Burası da Mimarlık Fakültesi. <laughs> Neydi burası? Taşkışla. Kan da burada.
Aa, ben akşam yemeği 15 kilo attım.
Yo.
Çorba yerine koyar mısın?
Herkese merhaba, günaydın. Biliyorsunuz ki benim derslerim öğlen oluyor. Öğlen grubundayım. Bugün günlerden Perşembe günü ve bugün dersimiz online olacak. Ve ada çayı yapıp derse gireceğim. Aslında masam çok dağınık. Orada oturmayacağım. Yatakta ders dinleyeceğim şimdi. Bunu hemen kaynar su koyup geliyorum. Günaydın. Şimdi Sıla ile buluştuk. Yemek yemeye gidiyoruz ama ben Getir'den sipariş vermiştim. İşte dondurma, şampuan, kahve bir şeyler aldım. Kaç para ödedim? 170 mi ödedim ya da 160. Ama onu çekemedim buraya geç kalacağım diye. Şimdi yemekhaneye gidiyoruz.
Nişantaşı kızı.
Çekmeyeyim de.
Clickbait yaparsın.
Tarot dersi yap. Bize İngilizce öğretmiyorlar. Bu nasıl bir...
Ya. Çok minik. Ay çok tatlı.
Aman Allah'ım.
Cuma akşamı Sıla'nın bir arkadaşıyla tanıştık. Şimdi buraya bir şeyler içmeye geldik. Kokteyl içiyoruz. Değişik kokteyller vardı. Günaydın. Bugün günlerden cumartesi günü. Ben yine sabah bir alışveriş yaptım. Hemen ne aldığımı size <laughs> göstereyim. Domates, salatalık, muz, eti formları şu kekik mi? Bilmiyorum işte. Domates, kekik, zeytin gibi böyle tuhaf bir şey var. Ondan aldım. Bir de simit almıştım. Kahvaltı yaptım. Cumartesi günleri yemekhane sadece akşam ve rezervasyonlu. Ben yine rezervasyon yaptırmadım. O yüzden bunları yiyeceğim 2 gün sanırım. Şu an ya 60 ya da 70 lira harcadım. Sanırım 60 lira verdim hepsine. Şimdi arkadaşlarımla tiyatroya gideceğim. 3'e bilet aldık. Mecidiyeköy'de büyük sahnede yine oyun. Zaten bir kere oraya gitmiştim. Şimdi ikinci kez gidiyorum. Bilete de 30 lira verdim. Sonra da akşam da bir arkadaşımın evine gideceğiz. Orada akşam yemeği yapacağız sanırım. O yüzden ben artık odadan çıkıyorum yavaş yavaş. Şu an odada tekim. Ne giydiğimi de hemen göstereyim size. Havanın nasıl olacağını bilemediğim için içimde crop var. Üzerime de bir kazak aldım. Bir de ceket alacağım. Bugün zaten size bahsetmiştim. Arkadaşımız akşam yemeğine gidiyoruz. Ona ev hediyesi aldık. Hayatımızda aldığımız ilk ev hediyesi. Evet. Bir de paket yaptırdık. Şimdi gidiyoruz. Geç kaldık zaten. Başarıyla tamamladık işimizi. 11. kata gidiyoruz. Biz yine Melis'le beraberiz. Kampüse getirdim Melis'i. Şimdi küçük eve gidip <laughs> yemek, kahve öyle bir şeyler yiyip içeceğiz.
Mekanım.
Yolda bunu bulduk. <laughs> Melis dedi ki burada mı yetişiyor?
<laughs> Hayır ya.
Ben bunu kırıp açarım.
Bence bu kabak. Bu kabak abi.
Ben anlamam ki.
Kabak işte.
<laughs> Kırdım ama anlamam.
Videonun sonuna geldik. Şu an sesim az geliyor olabilir ama bizim burada MET binası var. Zaten çoğunuz biliyordur. MET'te arkadaşlarla oturuyoruz. Burada internet çok iyi diye hazır gelmişken videoyu yükleyeceğim. Yanlış <laughs> hesaplamadıysam bir haftalık harcamam <laughs> 900... Ya susar mısınız ya? Eğer yanlış hesaplamadıysam şu an bir haftalık harcamam 945 lira ve 50 kuruş oldu. Şu anki çayımı da bedava içiyorum bu arada ve günlerden bugün pazartesi, hemen bu videoyu çekip yayınlayacağım. En sonunda da söylemek istediğim şey var. Geçen videomu izlediyseniz eğer 3D'nin video destekli TYT matematik kitabı vardı elimde. Onu size hediye etmek istiyorum. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken tek şey abone olup beğenip bir de yorum atmak. Yorumlardan seçeceğim muhtemelen. Buraya kadar izlediyseniz zaten bir şeyler yazın, hiç fark etmez. Videoyu burada kapatıyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.